Yani bir sanat yapıtından, bir kurmacadan acaba sahicilik talep etmek ne demek? Şimdi baştan beri bazen göğsünü gere gere, bazen hafifçe utanarak ve gizleyerek gerçek olmadığını beyan etmiş bir şeyle karşı karşıyayız. Yani bayağı işte bir roman dediğini neyle yapıyorsun ki, öykü dediğini? yirmi dokuz tane harf, bir avuçta noktalama işareti var elimizde. Ve bununla birilerinin gözlerinin dolmasına, kalbinin büyümesine, işte belki cinsel olarak uyarılmasına, korkmasına, ağlamasına neden olacağız. Yan yana harf dizdiğimiz için sadece. O kadar yapay, o kadar insan zihninin ürünü, o kadar gerçek olmayan bir şey ki apaçık gerçek dışılığı. Şimdi nasıl oluyor da bu kadar gerçek dışı olduğunu bildiğim bir şeyin daha fazla sahici olmasını talep ediyorum?